Kolay gelsin, bereketli olsun. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Bereketli olsun. İyi misiniz?
İyiyiz.
İyiyiz.
Maskelerimizi takalım, biliyorsunuz ki pandemi sürecindeyiz.
Şimdi teyzelerim, hepinize öncelikle tekrar kolay gelsin diyorum. Elinize kolunuza sağlık, biliyorsunuz kadınlar bizim...
Bugün jandarma geldi, kızlarımız geldi, bize KADES'i öğrettiler. Çok teşekkür ederim. Güldük, eğlendik. Çok sevdik. Kendileri için Allah razı olsun devletimizden. Çok memnun olduk. Askerlerimize, jandarmalarımıza, kızlarımıza yedik, içtik, eğlendik. Çok teşekkür ederim geldikleri. Bize de bir değişiklik oldu. Çok memnun olduk kızlarımızın, askerlerimizin gelmesine. Çok iyi oldu yani, çok memnun olduk. Beraber yufka açtık, börek yaptık, sıkma yedik. Kızlarımız bize anlattılar KADES'in olayını. Biz bilmiyorduk yani, böyle şeylerle bilgilerimiz yoktu bizim. Ama bize öğrettiler. Allah razı olsun. Çok memnun oldum. Kızlarımızla tanıştık, askerlerimizle tanıştık. Allah'ım devlete zaval vermesin. Çok memnun olduk. Allah razı olsun.
Anında hemen yanınızda olabiliyoruz. Öncelikle telefonlarınızı çıkartabilir misiniz?
KADES yazdığım zaman bak çıkıyor ya.
Tamam.
Buradan bak ben aç diyorum çünkü ben yükledim.
Bu şekilde KADES programı çıkıyor.
Şimdi bak buraya yüklediğim için yazacağım.
Kadına giriyorsun ve
Tıkladığımızda
Telefon
kabul ediyor
yükle.
numaramı
Evet.
şifreni girmen gerekiyor diye.
yazacağım. Ben TC'mi yazıyorum. Tamam mı?
Tamam.
Şöyle.
Sizin konumunuzdan bulup
Ve buraya şifreyi girmen gerekiyor.
Doğum günüm.
112, 155 ve 156 ekiplerimiz direkt gelecekler.
Buraya KADES
Bizim Giresun
O saatten sonra konumunu da açman gerekiyor
yazıyoruz direkt.
Durmalısınız ki biz sizi teyit edelim nerede olduğunuzu.
ama. Konum bilgilerin de açık olacak. Senin bu
Sonra okudum, kabul ediyorum.
Almamız gerekiyor. O şifre olmazsa indiremeyiz programı.
Kullanım şartları. Yani bilgilerinizi girip uygulamayı kullanıcılığınıza dair.
Evet. Çocukların falan biliyordur.
İndirdikten sonra programa giriyoruz. Buradan çeşitli dil seçenekleri
Ha, açıldı.
Giresun, Adana.
var. Türkçe'ye tıklıyoruz.
Tamam.
Türkçe'de kimlik numaramızı giriyoruz. Şiddete uğrama tehlikesi içinde bulunan ya da şiddet görmüş olan kadınlarımızın bir tıkla polis ve jandarmaya ulaşabilmelerini sağlayacak olan çok güzel bir uygulama.
Şimdi arkadaşımın anlattığını hepiniz dinlediniz. Ben de size uygulamalı olarak telefonumuzdan bunu nasıl indirebiliriz, nasıl kullanabiliriz göstereceğiz. Hep birlikte.
Şimdi arkadaşlarımın da bahsetmiş olduğu uygulamayı Play Store'dan indirebiliyoruz ve uygulamamız ücretsiz olarak kullanabileceksiniz. Sonra cep telefonunuza gelen SMS kodunu girerek uygulama butonunu aktif hale getiriyorsunuz.
Yapabiliyor musun? Çevir bana.
Dola.
Şimdi şöyle ortaya dolayacaksın. Tamam, siz KADES programını indirin, biz size yardım edelim. Oluyor mu? Evet, aynı tekrar dola.
Evet, tekrar
Oluyor, oluyor. Çok güzel.
Tekrar
Ay ne zor işmiş.
Kıymalı börek yapacağız.
Tamam.
Süper, süper.
Tekrar atalım komutanım. Şöyle takla.
Tekrar.
Sizi bunun için olmaz.
Tekrar mı yapacağım? Öğrendim. Tekrar mı yapacağım?
Evet, tekrar tekrar büyüyene kadar tekrar yapacaksınız.
Yan yan.
Jandarmamızın hizmetlerinden son derece memnunuz. Hem asayişimizi sağlıyorlar hem de bu konuda KADES gibi böyle eğitim programları veriyorlar. Yani jandarmamızın çalışmalarından dolayı teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Hem eğitiyorlar hem de güvenimizi sağlıyorlar.
Şuraya yarı yerine dağıt.
Şöyle.
Yarı yerine. Ha, sen de dağıt.
Elinizden, evet o şekilde elinizden.
Şimdi bir tarafını sil.
Ay yandım ben burada.
Şöyle alalım.
Şöyle ununu şu şekilde vurun.
Çık çık, sen de çık.
Şöyle.
Sen
Buna ne yapacağım ben?
Yapacak mıyım öyle? Börek ama olmaz.
Börek bu.
Ama bu olmaz.
Börek börek sen içine döşe.
Bu olmaz. Tekrardan.
Döşe döşe.
Açtım.
Onlar yapamadılar.
İyi mi?
Evet. Beğendiniz mi?
Tamam.
Güzel oldu.
Kızlarımız, genç kızlarımız geldi, bizi bilgilendirdiler. Yardımcı oldular. KADES ne bilmiyorduk. O konuda bilgilendirdiler, yardımcı oldular. Biz de yuka açtık. Eğlence oldu. Börek sıkma yaptık. Misafirlerimizi ağırladık. Çok memnun olduk geldikleri için.
İlk açtığın hamura başın ağrımaz derler ya, yer.
Oklayın, oklayın, oklayın. Ne yerim?
Börek baklavaya var mı gayrı?
Uğras görünüyor.